İç politikada ayrışabiliriz. İç politikada
Dövelim birbirimizi, problem değil. Döveceğiz de.
karşılıklı fikirlerimizi çatıştırabiliriz ama mesele ülke güvenliği olduğunda, bu mesele gibi, mesele vicdan olduğunda, mesele insanlık olduğunda, mesele merhamet olduğunda bir arada durabilmektir asıl olan. Ben niye ülke güvenliği dedim? Evet, Cumhuriyet de yine aynı şekilde. Ben niye ülke güvenliği dedim Hikmet abi? Çünkü sabah bir mesaj aldım. Bilmiyorum sana geldi mi? Seyircilerimizden gelen var mı? CHP'den bir SMS aldım.
Allah Allah, bana gelmedi.
Tabii tabii. Seni toptan aforoz etmişler demek ki.
Bana atmaz mı?
Hala bende biraz umut var demek ki.
Yok. Ben de gelmemiş, bakayım bir daha.
Evet, şu anda ekranda arkadaşlarım ekrana getirdiler.
Yok.
CHP'nin kurumsal kimliğinden bir SMS. AKP ve MHP'nin meclisten geçirdiği tezkerede yer alan ve yabancı askerlerin ülkemize gelmesine imkan veren maddeyi kabul etmiyorum, protesto ediyorum Kemal Kılıçdaroğlu. Meclise sunulan, resmi gazetede yayımlanan tezkere metni 2019'da CHP'nin evet dediği tezkere metninden bahsediyorum.
Kardeşim.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yabancı ülkelere gönderilmesi, yabancı silahlı kuvvetlerin Türkiye'de bulunması.
Çünkü bu işin içinde lojistik var, ortak tatbikat var, giriş çıkışlar var, koalisyon güçleri ile ortak istihbari paylaşımlardan sonra hareket var.
Seçim ayarlı hayır diyor. Yani seçim döneminde işbirliği ve ittifak içinde olduğu HDP'nin zaten baştan beri bu tezkerelere karşı duruşu belli.
Heh, ne güzel o. Evet.
Onları küstürmeyeyim, o partinin seçmenine şirin ve sempatik görüneyim maksadıyla diyor. Onun dışında hiçbir mantıklı açıklaması yok. Hulusi Akar'a demişler ki, Meclis Milli Savunma Komisyonu Başkanı, eski bakan. Demişler ki ya şu yabancı askerler kısmını çıkartsak çok net. 80 ülkenin yer aldığı IŞİD'le mücadele koalisyonunun parçasıyız demiş.
Tabii.
Biz oradan çıkardığımız anda koalisyondan çıktık demektir.
Tabii sonra orada yapılan operasyonlarda
İçinde NATO var, Birleşmiş Milletler var, 80 ayrı ülke var. Ve biz Kılıçdaroğlu rahatsız olacağı için, tırnak içinde, onu oradan çıkartırsak bu IŞİD'le mücadele komisyonundan, o gruptan çıkmış sayılacağız.